Ne? Sanırım Amerikalı olmadığım için mutluyum. Aha, başlıyoruz.
Bu adam dövme yaptırırken babası yakaladı ve eşek sudan gelene kadar dövecekti ki eşek Fadıl'ı durdurdu.
Eşek geldi.
Fadıl Bey, nedir bu çocuğun senden çektiği diye azarladı. Fadıl, ya bu çocuk ne zaman bir şey yapsa başımıza bir hadise geliyor dediği an başlarına hadise geldi.
Hadise mi geliyor? Oo!
Hadiseyi gören Fadıl'ın aklı hayali durdu ve Arif'e bu kolundaki ne lan böyle diye sordu. Arif, baba dövme dedi.
Dövme.
Fadıl, bak dövmeyeceğim, ne bu diye ısrarla sordu. Arif yine dövme deyince Fadıl, eşeğe sudan gelmesin diye para verdi ve Arif'i bir güzel dövdü.
Ah!
Oh ne güzel İstanbul ya, biz para kazanalım, bizim velet harcasın diyen Fadıl, Arif'in baba burası İstanbul değil demesi sonucu canını okudu.
Ah! Eline sağlık Fadıl abi. Güzel olmuş. Her